Merhaba, Tarot Sihri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu benim YouTube'daki ilk videom, o yüzden birazcık heyecanlıyım. Herhangi bir kusurum olursa şimdiden kusura bakmayın. Yaklaşık 1,5 senedir tarot bakıyorum. Ama sadece yakın çevreme bakıyorum. Ve onların ısrarıyla aslına bakarsanız bu YouTube kanalını açtım. İlk konumuz ne olsun diye çok fazla düşündüm. Daha sonra ex-partner olmasına karar verdim. Çünkü tarota merak salmamda açıkçası ex-partnerimin çok büyük etkisi oldu. Bir ayrılık sonrası tarota düştüm. Daha sonra da öğrenmeye başladım. İki deste şeklinde yapmayı düşünüyorum. Şimdi kartları seçelim hep birlikte. Normal şartlar altında kartları seçip öyle bu videoyu açacaktım ama açıkçası ben de hani ben izlerken gözümün önünde seçilmesini daha çok seviyorum. Yani öyle olduğunda beni daha fazla etkiliyor. Öncelikle eril enerjinin enerjisine bakalım dedim sizle ilgili. Ben şimdilik desteleri düşüncesi ve eylemi şeklinde ayırıyorum. Eğer özellikle istediğiniz bir şey olursa fikir vermek amaçlı işte şöyle bir video çekebilirsin, konusu bu olabilir gibi. Çok mutlu olurum. Birer tane de aşk kartı çekeceğim. Bilmeniz gereken ne diye. Tamam, şimdi iki desteği de hazırladık. Şimdi ilk destenin üzerine şu şekilde pembe kuvars taşını koyuyorum. İkinci destenin üzerine de şöyle amatist kolye ucum var bir tane. Onu koyuyorum. Siz bu iki desteden birini seçebilirsiniz. İlk hangisi daha çok içinize sindiyse, karar veremediyseniz de videoyu burada durdurabilirsiniz. Ben birinci desteden başlıyorum. Şimdi ilk pembe kuvarsla başlayalım.
Şimdi şu şekilde çıktı birinci destede. Eril enerji, yani ex partner belki kadın da olabilir gerçi, orası da var. Şu tarz bir enerjide artık birazcık mutluluk istiyor. Ve aslına bakarsanız mutluluğu, bu iyileşmeyi nasıl yapabileceğini de bilir bir durum içerisinde bence. Size bir haber göndermek istiyor olabilir, sizinle bir iletişime geçmek istiyor olabilir şu an bu tarz bir enerji içerisinde gibi. Ama parasal anlamda bir sıkıntısı var gibi sanki. Yani bunu hallettikten sonra bir şeyleri yapabileceğini düşünüyor. Yani bir strateji oluşturmuş kafasında ama bu stratejiyi sanki maddi durumuna bağlamış biraz. Hani işte şöyle şöyle bir para gelirse eğer elime işte şu adımı atacağım, şöyle yapacağım ya da atıyorum ciddi bir adımla gideceğim gibi. Bu tarz bir strateji geliştirmiş. Aslına bakarsanız düşüncesinde gerçekten yeni bir başlangıç çok istiyor. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısına üstüne kılıçası geldi. Bu işte bazı aydınlanmalar yaşaması, ondan sonra yeni bir başlangıç yapmak istemesi. Yani bir şeylere sıfırdan başlamak istiyor aslında. Ama bu parasal mevzu onun elini kolunu bağlıyor. Onun elini kolunu bağladığı gibi sizin de elinizi kolunuzu bağlıyor. Yani siz de kendinizi çok fazla köşeye sıkışmış hissediyor olabilirsiniz. Karşı partneriniz de aslına bakarsanız bunun çok net farkında. Ama gerçekten yani düşüncesinde şu an için duygu, hani duygusal bir kart çekmedim burada. Daha çok stratejiye odaklanmış durumda. Yani parasal meselelere odaklanmış durumda ve peşine de bir şey yapmak istiyor aslına bakarsanız sizinle ilgili. Çünkü şu anda bunlarla ilgili bir emek verdiği, bir şeyler yaptığı çıktı burada. Aşk tılsım kartınızda şey dedi, onu kendine aşık et. Yani belki çok hani uzun süreli bir ilişkiniz olmamış olabilir. İşte çok kısa sürmüştür. Belki tam olarak birbirinize bir şey hissedecekken kopmuş olabilirsiniz. Burada onu kendine aşık et diyor. Ama burada mesela aslına bakarsanız alttaki açıklama. Alttaki açıklama da diyor ki önce kendini sev. Sen en özelsin. Onun sana aşık olması için sende olan tüm güzellikler var diyor. Olumlama, sen ve ben aşkın ta kendisiyiz biz. Yani buradaki kişi anladığım kadarıyla, yani karşı partneriniz gelmediği için büyük ihtimalle kendinizi değersiz ve sevilmiyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama bunu hak ettiğinizi bilmeniz gerektiğini söylüyormuş gibi hissettim ben. Şimdi peki bu partnerimizin eylemi ne olur?
Bu kişi gerçekten ne yapması gerektiğini biliyor. Ermiş kartı çektim. Gerçekten artık yolunu aydınlatmış, ne yapması gerektiğini biliyor. Ama gerçekten maddi anlamda bir şeylerin çabasını vermiş. Sizle ilgili de bir şeylerin çabasını vermiş olabilir. Şu an bir şeylerin karşılığını bekliyor. Yani ekinini ekmiş, toplamayı bekliyor. Evet, sizin çok net ondan haber beklediğinizin de farkında. Bu kişinin size duygusal bir adımı olabilir. Ama ben öyle çok yakın bir süreymiş gibi yani gelmedi, öyle hissetmedim ama bu kişi size geldiğinde gerçekten duygularıyla gelecek. Sadece bir şeylerin zamanını bekliyor. Yani kendi de güç kuvvet toplamak istiyor. Büyük ihtimal bu şekilde gelişinde size karşı daha adaletli olacağını düşünüyor. Yani hayatında bir karmaşa vardır ve size sadece mutlulukla gelmek istiyor olabilir. Ama kötü çıkmadı bence. Birinci destemiz bu kadardı. Şimdi ikinci destemize geçelim. Şimdi ametisi seçenlerdeyiz. Ben de içten içe bunu seçmiştim aslında. Aa, çok güzel geldi. Birazcık benim hikayeme doyuyor. Şu şekilde. Sizinle ilgili düşüncesi ne dediğinde aslına bakarsanız sizi çok özel birisi olarak görüyor. Yani çok güçlü bir kadın olarak görüyor gözünde. Bolluğun, bereketin temsilcisi olarak görüyor. İşte burada İmparatoriçe kartındaki kadın bana hep şeyi hissettiriyor. Yani dik duran bir kadın, kendinden emin bir kadın. Karşısındaki partnerini bekler ama süklüm püklüm beklemez. Yani kendi hayatına devam eder. Kendi düzenini oluşturur. Hani böyle nasıl anlatayım? Hani böyle o hayat enerjisi kopmaz o kadının. Zaten burada Koç burcu kadını temsil ediyor. Ve şefkatli bağlantılar kartı gelmiş. Gerçekten yani düşüncesi çok hoş. Burada şu kartı size göstermek istiyorum. Aa, alamadım. Bakın şöyle bir kart. Adam kadına bir çiçek getirmiş ve birbirlerine sarılmış. Yani kadına arkadan sarılmış. Yani tam olarak ex partneriniz sizinle bu şekilde olmak istiyor. O değer verdiği, özel gördüğü kadınla yan yana olmak istiyor. Bir şeyler paylaşmak istiyor. Yani diğer gelen bir kartımız da birinci çakra ve güneş kartı gelmiş. Yani Sanırım bu eril enerji geçmişte kendini pek güvende hissetmiyormuş. Yani bununla ilgili bazı problemleri varmış. Yani kendine güveni yokmuş açıkçası. Ama artık sizinle ilgili, yani güneşinizi doğurabileceğinizle alakalı, işte bir şeyleri güzelleştirebileceğiyle alakalı, sizinle mutlu olabileceğine inancı ve bunun için bir şeyler yapabilme gücünü kendinde bulmaya başlamış. Ve daha sonra şu şekilde geldi. Eğer ex partnerinizin konuştuğu birisi varsa veyahut da hayatında herhangi birisi varsa bu komşu olasılıklara güle güle diyoruz artık. Çünkü burada artık bu komşu olasılıklardan bir gidiş verdi. Ya karşı taraf gidiyor ya da eril enerji artık üçüncü kişileri tamamen bırakıyor şeklinde çıktı. Aşk kartımızda zaten onu baştan çıkar dedi. Bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Ara ara yapacağınız geri çekilmeler onun hayal gücünü devreye sokar. Şöyle de olabilir. Belki de siz kendinizi geri çektiğiniz için bu kadar net bir karar vermiş de olabilir. Ya kendinizi geri çekmişsiniz ya da çekmeniz gerekiyor. Yani bence çok fazla adım atıyorsanız ya da çok fazla belirginlik sağlıyorsanız, hayatınıza çok fazla hakimse artık bir yerde o resti çekmek gerekiyor aslında. Hani geliyorsan bana tam gel, özellikle üçüncü bir kişi varsa. Ya da ilgilendiği başka bir konu da olabilir. Burada direkt üçüncü kişiye odaklanmayalım. Şimdi hani üçüncü kişi olmayanlar varsa eğer yanlış anlamasınlar. Farklı mesele, yani sizin dışınızda farklı bir meseleyle ilgileniyorsa eğer artık ona da arkasını dönüyor. Yani burada full odağı siz olacakmışsınız gibi gözüküyor. Bakalım şimdi. Düşünceler çok güzel. Eylemine ne gelecek? Buna daha fazla kart çekmek istemiyorum. 3 tane kart yetti diye düşünüyorum. Bu kişi aslına bakarsanız kendini birazcık yorgun ve bitkin hissediyor. Yani eylem yapma konusunda birazcık çekinceleri de var. Ama buna rağmen bir belirginleşme sağlayacakmış. Yani bir tamamlanma istiyor artık dünyanızda. Gerçekten tam geliyor bu kişi. Gerçekten tam geliyor. Çok güzel geldi kartlar. İkinci destemiz de bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ya ilk videom olduğu için sanki böyle birazcık kısa oldu gibi geldi bana. Bunu birazcık daha çeşitlendireceğim. Yeni desteler sipariş ettim. İşte katina aldım. Onu öğrenmeye çalışıyorum birazcık. Onu öğrendikten sonra çok daha güzel açılımlar yapacağımıza inanıyorum. Aslında biraz bilgim var ama katina ile alakalı hani izlediğim videolardan falan birçok kartın anlamını biliyorum. Yorumlayabiliyorum ama böyle tam olarak bildikten sonra onunla bir video çekmek istiyorum.
Ya böyle az oldu gibi oldu. Birer tane de bence melek kartı çekelim. Bakalım melekler size bu konuyla ilgili ne söylemek istermiş. Bir tane pembe kuvarsımız için, bir tane de ametistimiz için çekelim. Birinci deste için melekler dedi ki içindeki çocuk, içindeki çocuğa sarıl, onun şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgini akıt dedi. Birinci destede aşk kartında şey çektiğimizi hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam siz izliyorsunuz şu an, daha iyi biliyorsunuzdur. Sanki orada önce kendinizi sevmeniz gerekiyor gibi bir şey söylemiştim. Burada da o tarz bir şey çıktı. Yani bir şeyleri gerçekten hak ettiğinize inanmanız gerekiyor. Belki hani böyle ağzınızdan çıkan cümlede evet ben her şeyin en iyisini hak ediyorum diyorsunuzdur ama bunu kalpten, gerçekten içten söylemeniz gerekiyor. Bence birinci destede bu tarz bir problem olduğu için hayatındaki akış duraksıyor. Önce bir kendi değerli olduğunuzu kabul edin. Herkesten önce en çok kendinizi sevin. Yani bir eril enerjiye evet çok aşık olabilirsiniz ama her zaman öncelik en değerli siz olun. Daha sonra karşıdaki insana değer verin. Çünkü zaten kendini sevemeyen, kendine değer veremeyen insan karşısındaki insanı da sevemez. İkinci deste için de özgürlük, tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et, meleklerim bunun için çalışıyor dedi. Yani aslına bakarsanız her şey yoluna girecek. Ya bu konuyla ilgili güzel şeyler olacak. Sen sadece kendini bırak diyor kartlar. Zaten ikinci destede de gelen kartlar çok olumluydu. Meleklerim bunun için çalışıyor dedi zaten. Yani çok fazla bir şey söylemeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Sadece şu dikkatimi çekti. Bakın bunun da üstünde bir beyaz güvercin var. Çok güzel böyle kanatlarını açmış. Sanki bu ikinci desteğe gerçekten çok çabuk bir haber gelecek. Yani bir şeyler olacak gibi. Ama dediğim gibi yani bazılarınızın rest çekmesi gerekiyor bence. Hani böyle işte onu da söyleyeyim de böyle yok arama beni kesinlikle istemiyorum seni artık falan gibi gibi değil de hani ben böyle bir durumun içinde bulunmak istemiyorum. Yani bana geliyorsan net gel. Net bir şeyler söyle gibi gibi. Neyse. İlk videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Video ile ilgili olumsuz bir düşünceniz varsa yorum olarak yazmanızı da isterim. Çünkü çok acemiyim şu anda YouTube meselesine. Kendi arkadaşlarıma bakarken inanın daha kolay bakıyordum. Şu an sıcak bastı aşırı derecede. Gerçekten çok zormuş. O yüzden sizin yorumlarınız benim için kıymetli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.